Dedeciğim, küçükken ne oyunlar oynardın?
Dedem biz küçükken yakar top oynardık, saklambaç oynardık. Ee, onun gibi oyunlar oynardık.
İnternet.
Esma anne, çocukken hangi oyunları oynadın?
Efendim? Hangi oyunları oynuyorduk? Ee, ip atlıyorduk, ip atlamacı oynuyorduk, seksek oynuyorduk, beş taş oynuyorduk. Onu biliyor musun bilmiyorum. Sen oynuyor musun?
Beş, beş taşı okulda öğrenmiştim ben.
Hı, evet, beş taş oynuyorduk. Sonra işte annemiz iş buyuruyordu, onları yapıyorduk. Böyle geçiyordu zaman. Ata binerdim, traktörle çift sürerdim. Yani küçüktüm ama her işi yapıyordum. Anladın mı anneciğim?
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Sevim. <laughs>
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Allah iyilikler versin. Evet, sormak istediğin soruları alayım istersen.
Ee, büyümek nasıl bir duygu?
Büyümek e, sorumluluk isteyen bir duygu. Güzel bir duygu. Büyüdüğün zaman çocukluğunu çok özlüyorsun. Yani e, çocukluğunda yaptığın şeyler aklına geliyor. Güzel, güzel bir şey büyümek.
Sizin çocukluğunuz nasıl geçti? Nasıl oyunlar vardı?
Çocukluğumda e, güzel oyunlar vardı. Körebe vardı. Saklambaç vardı. Aynı her zamanki oynadığınız gibi. Biz, sizin de oynadığınız oyunları biz de oynamıştık. E, yakar top vardı. Yedi kiremit vardı. Kiremitleri üst üste dizip onları vurmaya çalışırdık. İp
Dede, eskiden hangi oyunları oynardınız?
Kanıya binerdim, beş taş oynardım, topaç oynardım.
Nasılsın?
İyidir. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Abi, abi nasılsın? İyidir. He?
İyi.
İyi. Tamam.